Merhaba arkadaşlar, bina yapım derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ufak tefek çevre detaylarını yapmıştık. Şimdi şu binamızın artık pencerelerine bir tane perde. Perdeyi de hazır obje olarak indirdim. Şöyle bir göstereyim onu da, nasıl gözükecek onu da bilmiyorum ya. Neredeydi acaba? Şu V I P Curtain mıydı neyse işte. D A formatında. Eğer iki bin on dokuz veya yirmi yirmi bir sürümünü kullanıyorsanız direkt SketchUp sürümünü de indirebilirsiniz. Ben de on sekizi kullandığım için şu anda maalesef indiremedim. Şöyle yapalım. D A modelini çağırdık. Şöyle bir yere koyalım. Bakalım. Şimdi şuna ihtiyacımız var mı? Yok. Bir tanesi benim için fazlasıyla yeterli zaten. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Şu binaların hepsini bir gizleyeceğim ben. Şunu da seçtik. Hide mı desek? Hide diyelim bakalım. Evet, bu şekilde çalışacağız burada. Daha rahat çalışırız diye düşünüyorum. Şimdi şunu bir rotation yaparak doksan derece döndüreceğim. Tamam. Şimdi şu köşeden yakala dedim. Şöyle bir koyalım. Hmm, niye yakalamıyor anlayamadım. Tamam. Şimdi tam sahnemize şöyle karşıdan bakalım. Kamera perspektif bak, hadi bakalım. Şimdi scale tuşuna bastık. Şöyle biraz küçültelim ve sağa sola doğru da biraz büyütüyoruz. Yani burada scale tuşuna basıp büyüttüğümüz zaman ortadan yakalama değil mi? Biraz şöyle aşağı çekelim. Şimdi move komutuyla kopyalayıp şöyle koyacağız bunda. Şöyle getirdim ve koydum. Şimdi ikisini seçiyorum. Seçtim. Move komutumu aldım. Kopyala dedim. Yukarı doğru getirdim ve bıraktım. Tekrar move komutumu alıyorum. Şöyle tam karşıdan bakarken yaparsam daha kolay olur. Bunu da böyle. Evet. Gayet güzel. Şimdi şuradan hemen tekrar perspektife geçip move komutumdan şuradan bir tane daha kopyalıyorum. Şöyle koydum rastgele. Bunu da hemen şöyle doksan derece döndürdüm.
Evet, edit unhide elleyerek gizlediğim kısımları da getirdim kamera. Evet, kamerayı da ayarlıyorum. Evet, gayet güzel. Şimdi Asset Editor'dan, ayarlardan ekran kartına geçelim. Bir, bir render alalım bakalım nasıl duruyor. Hep birlikte bir görelim. Evet, renderımızı aldı. Perdeler tahmin ettiğim gibi biraz şöyle küçük geldi galiba. Onları biraz şöyle scale dediğimiz büyütme işlemlerini yapacağız büyük ihtimal. Bakalım gerek var mı? Çok da yok açıkçası aslında. Böyle de bırakabiliriz belki, bilmiyorum. Şu camların materyalini bir değiştirelim. Onun dışında gayet güzel bir render duruyor. Evet, şimdi başlayalım bunun render şeylerine, ayarlarına. Neredeydi? Cam, şunu seçmiştik değil mi biz bunu? Cam için bakalım.
Materyal kısmında cam için ne var acaba? Glass, glass, glass. Evet. Şu nasıl acaba? Şu nasıl? Yani şunu bir apply selection diyelim. Bir daha bakalım nasıl duruyor, bir görelim. Ya bu da güzel aslında da. Biraz daha şöyle bir cam mı yapsak en azından bir deneyelim tekrar. Ben biraz daha hani böyle dışarıdaki yansımayı istediğim için bu camlar çok da işime yaramadı. Bakın bu bir tık daha mı iyi sanki? Aynen. Peki reflection color'ı şöyle değiştirdiğimizde he, cam rengi değişiyor. Şöyle bir tık şöyle mavi tonlarda bir cam nasıl olur acaba? Tekrar bir render diyelim bakalım. Şöyle hani cam da camı da bir tık şöyle bir kırılmış mavi tonlarda olsa nasıl olur? Bakalım bir deneyelim. En azından orada bir cam olduğu belli olsun, biliyor musunuz? Hani çok sırıtmasın da böyle beyaz tonlar. Evet. Bu istediğim gibi. Bakın bu çok güzel oldu. Yani en azından o camın maviliğini falan da verdi. Gayet iyi. Şunu kaldıralım. Şunu da kapatalım. Bunu da kapatalım. Bunu da kapatalım. Şimdi burada yapacağımız ne kaldı? Ya şu perdeler bir tık daha aslında bakın buradan da gözüküyormuş aslında. Gerçi bilemedik. Şunları ve şun, şu binayı bir komple bir seçelim. Şöyle bir şey yapacağım. iki dakikam almaz herhalde. Seçip hide diyerek bir gizleyelim. Şunu, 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 şunu seçip scale desem. Biraz şöyle büyütsem. Şimdi şu en son viewport ben aa, bu değil, pardon pardon yanlış bastım yanlış bastım, bu değil. Hay aksi. Şuradan şey açacaktım. Render interaktifi şunu. Evet. Evet. Şuradaki camdakilerde de varmış. Onları da bir tık daha büyütebilirim. Şöyle seçiyorum. Bunları da hızlıca scale dedim. Bunları da şöyle büyütüyorum. Şöyle baktığımız zaman tamam. Edit unhide all diyelim. Şimdi bunu da yaptık. Şimdi şu camları yapacağım. Şu alttaki kısımları. Onları da bir sonraki videoda yapalım istiyorsanız. Bunu da fazla uzatmayalım.